Merhaba arkadaşlar, A'rıdan Z'ye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Muhteşem bir Bodrum gecesinden herkese selamlar.
Yaz günü, yaz, yaz.
Yanımda, yanımda Serdar abim, onun için yaz. Diğer yanımda Tuncay abim var, onun için kış.
<laughs> Onun için kış.
Benim için dondurucu kış. Arkadaşlar bugün Bodrum Güvercinlik'teyiz ve biz levrek avlamaya geldik. Yani başta levrek olmak üzere ve duble duble kopesleri çekmek için güvercinliğe geldik. Bu konuda sizi profesyonel olan Serdar abime sevk ediyorum. Serdar abicim, ne yapacağız bugün?
İnşallah Allah'ın izniyle balık olsun yeter ki. Yeter ki balık olsun. Allah'ın izniyle yeter ki balık olsun, çekeceğiz.
İnşallah.
Şöyle bir şey söyleyeyim. Balık işi şans işi. Hepimize rastgele, naskele diyorum.
Nasip işi.
Rastgele diyorum. Balık işi nasip işi ama inşallah nasibimiz olacak. Bugün çünkü aramızda bacanağım var. Onun da şansıyla birlikte inşallah acemi şansı diyelim.
Acemi şansı.
Evet.
İnşallah iyi olacak. Şöyle çevirelim kameramızı.
Arkadaşlar suyun güzelliğine bakar mısınız ya?
Denizimize bakalım.
Gerçekten müthiş.
Denizimizin güzelliğine bakalım.
Tuncay abi kaçma, gel buraya. Tuncay abi ne düşünüyorsun? İlk defa balığa geliyorsun.
Vallahi ilk defa balığa geliyoruz. İnşallah şansımız bol olsun.
Yani böyle çekmek de biraz tuhaf oluyor ama bizi
Evet, birisi kış, birisi yaz. Ana <laughs> güvercinlik.
neredeyiz biz?
Bodrum.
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 <laughs> Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim.
Arkadaşlar şimdi biz biraz erken geldik. Muğla'ya falan gittik. Muğla'dan dönüşte buraya geldik. Şimdi bizim köyden de abilerimiz çıktı. Arkadaşlarımız yola çıktı. Saat üç gibi falan burada olacaklar. Umarım sizin için eğlenceli bir video olur ve videoyu beğenirsiniz. Like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Güvercinlik hatırası.
Arkadaşlar ekibin beklenen insanları geldi. Atalay abim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi çok şükür. Burada efsaneler efsanesi Aydın abim.
Hadi lan ya. Hadi lan. Efsa, efsaneler hoş bulduk.
Hoş geldin Aydın abi. Ne haber abi?
İyi Allah aşkına. Sizden ne haber?
İyi çok şükür.
Tamam. Daha.
Arabayı nereye yanaşacağız?
Gene abi nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Hoş geldin. İyi çok şükür. Abi bugün tutacağız mı balıkları?
İnşallah.
İnşallah.
Duayla geldik.
<laughs> İnşallah abi. Hadi bakalım. Muhammed kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk, günaydın.
Ne yapıyorsun?
İyi vallahi, sen nasılsın?
İyi şükür. Nasıl geçti yolculuk?
Vallahi uzun yolculuk yaptık. Sonuçta
Önceki videodan daha mı iyi olacak sence?
bugün biraz daha iyi olabilir.
Bak bugün daha iyi olacak. Nereden belli biliyor musun? Buraların köpekleri daha besili. Baksana şunlara. Ben evde bakıyorum böyle büyümüyor. Şunlara bak. Ali abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Teşekkür ederim siz.
İyi, nasıl geçti yolculuk?
Yolculuk iyiydi. Yorucuydu biraz.
Bunu nasıl görüyorum?
Konuşa konuşa geldik işte.
<laughs> İyi bakalım.
Bak.
Siz aşağı niye inmiyorsunuz ya?
Abi hoş geldin.
Eyvallah, hoş bulduk.
Ne yapıyorsun, iyisin?
<laughs> İyi, sen ne yapıyorsun?
İyi çok şükür.
Yukarıda yolladın mı balığı?
Arkadaşlar şuradan niye inmiyorsunuz aşağı?
Abi Icardi kabul etmedi balı.
Etmedi mi?
Baldan tatlı hatun bulmuş.
Aa.
Arkadaşlar saat dokuzu çeyrek geçiyor. Sabah altıda attık oltaları. Benim nasibi, ben abdest aldım, dualarımı ettim. Aha nasip bu. Şimdi abdesti bilmem ama rakıyla başlayan abilerimi gösteriyorum. Bak şu bir Atalay abim.
Çok var zaten benim onlar.
Seninki miydi o?
Tamam olsun, ortak ortak.
Atalay seninki.
Ortak.
<laughs> Ortak. Ali abi göster, Ali abi uzaktayım.
Dur bir dakika.
Abi telif yedirme. Bak Ali abim, Serdar abi.
Orada buzluklar.
Bu Serdar abimin iki parça. Oo, Atalay abi.
Bak.
Duble mi?
Tabii. Bunu da göster. Bunu da göster.
<laughs> Atalay abi. Ama az değil mi abi?
Az. Şu anda balık zayıf. Gideceğimiz yerde e, mercan çekeceğiz.
Balık denek. Çok olan yere gidiyorsun.
Nasıl büyük? Büyüklük nasıl?
Bu kadar büyük. Üstünde anteni var.
Evden anten getirecektik.
Kılçık anten, kılçık.
Eskiden güven takardı onları.
Bana diyor ki ben yazdım. Size demedim mi diyor.
Vallahi arkadaşlar hiç balıkları tutarken çekesim gelmedi.
Balık olmaz diyor. Benim hanım bilemiyor.
Tekne var ya, sanki teknenin içinde biri ölmüş. Herkesin morali bozuk. <laughs> Söyle Aydın abi.
Moraller sıfır sıfır sıfır.
Söylemiyor. Biz sen, biz sen yapıyorum orada, niye çekmiyor?
Adam Titanic yapıyor orada, Titanic.
Hadi gel bir daha yap. Geç bir daha yap.
Çekmem. Bak.
Titanic, Titanic yapıyor orada, Titanic yapıyor.
Gel bir tane yapalım.
Geç önüme lan anasını. Yapacağım sen de geç önüme.
Geç Allah aşkına geç. Geç. Geç.
Gel, gel abi gel.
Gel lan önüme geç geç yapacağım tabii. Anasını satayım da.
Bir adamın ortasında.
Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın gel.
Bir adamın ortasında.
Tuncay abim başladı.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. on dört milyon takipçim var.
Bakayım ayna yaptım abi. Yapmadı daha. Yok abi kafa atıyor ya. Vallahi iyi bir balığa benziyor abi.
Evet, Gani abiniz nerede?
O maşallah maşallah. Güzel güzel güzel. Onur abimin maşallahı var. Arka arkaya çekiyor. Abi gayet güzel. Maşallah mercana bak. Antenli. Helal abim be. Hani göster şöyle bir göster.
Türkbükü'nden bot çıkıyor, haberin olsun.
Maşallah maşallah.
Bugün Suriye'den bakan falan geliyor.
Rastgele abiler rastgele. Onur abim. Vay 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 vay.
Bakayım abi.
Maşallah.
Nasıl kırmış? Bakayım devam.
Mercan.
Ya.
Maşallah.
Ercanlar.
<laughs> Hakan abim çekti antenli mercan. Çekişini yakalayamadık ama alışını yakalıyoruz. Rast gelsin abi, maşallahım var. Ee, şampiyon Onur abi yanımda. Onur abi afiyet olsun, yemek arasına girdik.
Sağ ol kardeşim.
Heh. Valla döndü lan.
Burada gönlü güzel abiciğimin efsane, o, efsaneler efsanesi yemeği.
Kaptan.
E bir de burada videonun başında söyledik, efsaneler efsanesi. Abicim hepinize afiyet olsun.
Aydın bu.
Sağ ol. Buyurun.
Tabi burada Atalay abi çekmesem olmaz.
Herkese şansın.
Dur çekme.
Sağ ol.
Çekmiyorum.
Gani abiden çek. Gani abinin ayarladı.
Çek Serdar, içeceğim mi?
Çektim. Gani abi çektim.
Nerede?
Harbi rakı bu.
Tuncay abi vallahi işi garanti, hem tıkınıyorsun hem tutuyorsun.
Dur ben içmeyeceğim abi.
Gel ne yapsın be?
Vallahi az değilsin.
Ne yapsın kardeşim? Orada
Muhammed içeceğim mi?
Buzlu içinde galiba.
benim telefon çalıyordu ama.
Muhammed içeceğim mi?
Arkadaşlar selamlar tekrardan.
Ya üç kere altı, on sekiz.
Geçenlerde gittiğimiz, bir hafta önce gittiğimiz balık videosunda teknik nedenlerden dolayı, teknik aksaklıklardan dolayı videomuza ikinci parttan devam ediyoruz. Her zamanki gibi çalışkan Serdar abim devam camını siliyor. Kadroya yeni katılan Emrah abim de geldi. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Bir para işini halledelim.
Abi para senin işin.
Ondan sonra
Burada neler dönüyor burada?
say.
Para çalıyorsun.
Say bakalım bir.
üç yüz on dört, bin üç yüz on beş, bin üç yüz on altı, bin üç yüz on yedi, bin üç yüz on sekiz,
Tamam mı? Eksik çıkmasın. Tamam. Tamam değil mi? Tamamdır.
Abi ne yapacağız? Tutacağız mı bugün levrekleri? Bak şu kameraya bir bak. Tutacağız mı bugün levrekleri?
Bu tutacağız ya. Bugün levrek, kefal hepsi bizim işimiz.
İnşallah. Aydın abi bana mı seslendin?
Ha, hadi oradan birer tane su al gel de içelim.
Tamam abi.
Şeye, senin kameraya şey yapacağız bugün, çok balık reklamı açacağız.
İnşallah abi. Şöyle ay, bilek gibi bilek gibi kopesleri tutalım da. Kadroya yeni katılan abilerim var. Abi hoş geldin.
Biz eskiyiz birader ya Hüseyin.
Aslında ben yeni katıldım ama siz kanala yeni katıldınız. Olcay abim. Nasılsın abi?
Sağ ol Numan. Sen iyisin değil mi?
İyi çok şükür abi.
Rastgele.
İnşallah tutacağız bugün.
İnşallah.
<laughs> Haydi bakalım. Serdar abim çekiyor. Bugünün şeftesini yapmak üzere. Maşallah maşallah maşallah.
Oo. Bozörük mü?
Abi duble boy kopes duble. Maşallah. Maşallah maşallah kopese bak.
Bak. Benim arada, arada ötüyor.
Haydi Emrah abi.
Numan gelmiyor. Numan gelmiyor. Numan çek beni.
Çekiyorum abi.
Çek beni Numan.
Bırak o kova dolup taşması lazım bak.
Maşallah maşallah maşallah.
Şey geri gidiyor bu. Allah. İsmail gördün mü?
<laughs> Abi vallahi akıllı bunlar balıklar.
İsmail gördün değil mi? Gördüm.
Olcay abi çekiyor. Hmm, Bülent abim.
Ay, ay.
Kopya çekiyoruz oğlum.
Olsun Bülent abi. Bak bu makine çır çır ötmez abi kolay kolay.
Yok yok, gevşemiştir o. Rahat amcaoğlu gibi abi.
Ya böyle bak biz arkadaşlar böyle mütevazi insanlarız. Biz Ataköylüyüz, Menderesliyiz, İzmirliyiz.
Ama onu çektikten sonra leğenin içinde çek.
Tamam.
Yani çekme orada çocuklar yıkanıyor.
Maşallah maşallah böyle kopes olsun. Hani bak bakayım bana Bülent abi, bana bak.
Tosuncuk olmuş oğlum.
Maşallah maşallah. Şöyle görelim.
Çek dostum çek de.
Kameracı çek. Serdar abim ısrar etti. Serdar abi.
Bir şey.
Bunları şeyden büyüttün abi sen.
Şu bıçak benim mi?
Evet. Bunları sen nerede büyüttün?
Havuzda.
Yapma lan. Antenliği çekti Serdar abim. Abi maşallahım var vallahi.
Rastgele. Aha.
Ana konuşuyor abi bu.
Kurbağa gibi öttü.
Ulan papağan balığı mısın be?
Hem de çok güzel.
Kazlar var bacak gibi.
Serdar abim devam ediyor. Teknede on dört kişiyiz. <clears throat> Ama nedense mercanlar Serdar abi. Abi sen çifte gusül mü aldın? Ne yaptın ya?
Ben bilmem.
Üfürükçüye gitmiş.
Aydın abi.
He.
Okuttum kendimi.
<laughs> Bu yemleri kendimize <laughs> kendimiz yiyelim bari.
Hı hı.
Niye? Bugün kim yok teknede acaba?
Kaptanımız Mehmet Bey sağ olsun bizi buralara getirdi.
Buralara derken Yunanistan'a gelmedik ya.
Ama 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 buradaki ekip, ben de bu ekibe dahilim. Nerede bu balıklar?
Tavuk sattıkları yol var oradan direkt karşıya.
Denizin altında, kumun altında.
O kanalın üstüne direkt karşıya.
De gidi anasını sattımın de.
Geçiyor.
Burada makine öttürüyor ama bir abim.
Kemal çalıyordu.
Klarnet abi bu, keman değil. Bu aynayı daha yapmadı ama aynayı yaptı mercan. Maşallah maşallah maşallah. Abi bir poz ver bakalım mercanla. Haydi rastgele.
Oğlum ekibin adını da söylesene neresi olduğunu.
Abi ben adama etiketleyeceğim zaten. Mehmet Kaptan, Fiko Kaptan. Bodrum Güvercinlik. Olcay abim çekiyor.
Antenli.
İnşallah abim antenli olur. Kalbi güzel abim.
Senin gibi.
<laughs> Eyvallah abi. Biz bekliyoruz arkadaşlar biz ama bakalım ne çıkacak. Yani şu son beş on dakikadır vuruyor. Mercan bölgesine geldik. Maşallah güzel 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 abi güzel.
Hiç yoktan iyidir.
Olcay abi niye çektik onu o kadar?
Aydın abim.
Hı.
Rastgele abi.
Sağ ol abim.
Bir ara gördüm yani, sanki zorlanıyorum biraz ama.
Hı.
Dur bakalım ayna yapacak mı?
Yaptı.
Maşallah. Maşallah. İyi iyi. İyi. Hani bak bugün poz ver, poz ver ondan sonra.
Poz verdik. Evet.
Sana para kazandıracağız, daha ne istiyorsun?
Serdar abi maşallahın var vallahi. Çek babam çek.
Herkese rastgele.
A pıtı pıtı a pıtı pıtı a pıtı pıtı. Helal abim.
Eyvallah kardeşim.
Maşallah.
Oh koçum kıpkırmızı ciğer gibi.
Maşallah.
Aslanım benim, hadi hadi Olcay abi hadi.
Olcay abim. Olcay abi göster balığı abi, göster. Maşallah.
Ha.
Bir daha söyle abi onu.
Yalarım ben seni.
Serdar abi ne yapıyorsun sen ya?
Kuzum benim, kuzum.
Ben mi? Ben bugün şov yapıyorum.
Kuzum benim.
Kaptanı göster, kaptanı.
Kapıyı, kapıyı tutmuş bu.
Ha, geliyor, geliyor, geliyor.
Kaptanı göster.
Mehmet Kaptan,
Geldi,
Ha geldi, geldi,
Figo Usta.
geldi, geldi kaptan.
geldi. Ya bak geldi, geldi.
Geldi. Bu, bu daha da güzel.
Ha.
İnşallah kaçmaz.
Kaçmaz o, kaçmaz.
İnşallah kaçmaz. Bu daha da güzel.
Bak Hüseyin uğurlu geldi, gördün mü? Benim elle, benim kamışı elle diye buldu beni.
Aynen birader.
Hüseyin tutarsa benim mercan.
Uyuyan adam geldi.
Hüseyin mercan. Benden mercan istiyor. Sen tutarsan ben alacağım o mercanı.
Hadi bak görün bak.
Yok canım öyle bir şey.
Oo, lan be.
Vay be.
Hoppala, hoppala.
Ha Aydın abi dur ya, saldırma.
Dur almayacağım, Allah belanı.
Yok canım orada dur ya, yapma ya.
Hadi. Numan.
Abi son sözü söyle, son sözü söyle.
Son söz bizim söz. Mercan, antenli.
Mercan arkadaşım, Aydın abiyle ortak şirket.
Arkadaşlar. Ha, sorun değil.
Eyvallah.
Numan.
Mercan Holding.
Aydın'a Hüseyin abinin haneye hayırlı olsun diye yazalım.
Ha.
Eyvallah.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler abi.
Arkadaşlar balık avımız bitti. Şimdi eve dönüyoruz.
Şampiyon.
Şimdi şampiyonları göstereceğim size. Bugünün şampiyonu, daha doğrusu şampiyonları.
Ha.
Aydın abim ve Serdar abim. Aydın abi sana zahmet göster abi nevaleyi.
Neyi?
<laughs> Bak orada
Ulan
İstediğini gösterme değil mi?
göster göster, burası YouTube. Burası YouTube.
Allah kalkmıyor oğlum.
Yardım et. <laughs> Hüseyin abi yardım et. Kalkmıyor.
Balıklar da altta, balıklar da altta kaldı ha.
Oğlum tehlikeli maddeleri çekme oradan, patlayacak şimdi, tehlikeli maddeleri çekme.
Ha.
Heh.
Hay maşallah. Şuraya bak şuraya. Bak arkadaşlar. Aydın abi senin eserin. Gurur duy abi. Şimdi.
Affedersin, şöyle gel bakayım.
Maşallah maşallah maşallah.
Bak şöyle gel, bir şöyle gel. Şöyle gel.
Abi bunlar e, sen muhtemelen konum attın değil mi balıklara ben buradayım diye. Geldiler senin direkt garaja.
Garaja mı?
He?
Bak gördüğünüz gibi anlatmaya gerek yok.
Abi kaptanım. Hani bir yap gari bir reklam yap be.
Abi elinize ayağınıza sağlık. Güzel bir av yaptınız. Herkese teşekkürler. Yine bekleriz her zaman.
A- abi güvercinlik Bodrum
Güvercinlik Bodrum Mehmet Kaptan Figo Usta.
Figo Usta.
Facebook tak takip edin.
Aynen öyle.
Al normal al. Ha. Ha.
Burada da Hüseyin abim var.
Buyur.
Şa- bir şampiyon olmasa da o gönüllerin şampiyonu.
Helal sana koçum.
Şampiyonun ikincisi.
Beşiktaş.
Gayet güzel balıkları. Durum böyle. Şimdi Bülent abiyi merak ediyorum ben. Bülent abi sonradan açıldı.
Hadi.
Bülent abi.
Bülent abi değerini merak ediyorum. Orada oturuyor zaten.
Ne oturacağım lan ben?
Maşallah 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 Bülent abi. Güzel güzel güzel.
Benim aş aşağıda beni girer.
Gördüm gördüm abi. Kopez mopez sen yaptın ha. Maşallah abi. Bayağı tutmuşsun ya.
Evet. Aha.
İyi iyi abi güzel.
Sen, sen onlara bakma.
Allah bin bereket versin. Şimdi benim nevaleyi göstereyim.
Balık mı? Ha tamam.
Ben de işte acemi arıcı diyecektim az kalsın. Acemi balıkçı. Allah bereket versin yine ya.
Aydın abisi sayesinde.
<laughs> Yine iki üç kilo tuttum. Şimdi arkadaşlar bu kadar emek verdik. Size zahmet bir like'a tıklarsanız bir de kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Video bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aydın abi.
Adios Fernando.
Hadi.
Adios, adios. Adios Fernando. Görüşmek üzere. Bir dahaki turumuz Kazıklı'da.
Kazıklı. Ne diyeceksin? Dur dur dur. Bir sonraki turumuz Kazıklı'da, izlemeye devam edin.
İnşallah.
Söyle.
İnşallah. Bir sonraki turumuz Kazıklı'da olacak. Ha, Fiko Kaptan'ı da unutmayacağız ama bir sonraki turumuz Kazıklı'da olacak.
Abi çok fenasın valla.
Kazıklı'da hangi kaptan?